Bugün tabii ki Granny iki oynuyoruz. O an Granny ikinci bölüm oynuyoruz. Şu orospuyu halletmenin vakti geldi. Başlayalım bakalım bir. Her zaman normal iyidir. Bismillah diyelim. Başlayalım. Şöyle açıl lan. Day bir. Ulan bu sefer var ya. Bu sefer ben garanti bunu geçerim. Geçemezsem bu oğlum Park üçte geçer bu illa. İlk kötü bir iki yerini bulduk. Hadi oyunu bilsem derin hadi hemen de. Hemen hızlı hızlı iç. Geliyor. Şerefsiz orospu amına koyayım kahpe çocuğu. Nereden gördün amına koyayım evladı beni? Hani yok, ha geliyor. Oğlum senin gibi ben bu köyde şimdi küfür etmek istemiyorum. Her yer sokmuş ya. Gel gel. Oğlum bu dağla geliyor lan. Bu ne bakıyor oğlum, bu ne bakıyor? Acaba vurabilir kafaya lan bunu? Gel amına koydum gel. Gel. Ulan benim adım Mesih gel. Gel. Ulan gel. Arkadaş vallahi içim ürperiyor. Yemin ediyorum içim ürperiyor ya. Bak. Her yer sokmuş. Orospu çocuğu. Bu ne? Ananı sikeyim. Gelme. Gelme, siktir git gelme. Oğlum şöyle bakan baka gidelim. Baka baka gidelim. Nasıl ya gelmiyor eski eski. Nasıl yavaş koşuyor. Kıçını kaldırırsa tabii. Oğlum bir şey koymuş oraya. Ne koymuş lan? Geliyor geçiyor çalıyor. Geliyor geçiyor çalıyor. Kafayı astı. Amına. Kaşarı. Şöyle kaşar. Şu taş kaşar. <laughs> Oğlum. Kahpe çocuğu tam. Kim? Oğlum ben nasıl gördüm? Ben arkası dönükken onu vurdum. Siktim ben oğlum.
<coughs> Bu ara video gelmedi, kusura bakmayın, biraz rahatsız oldum şunu. <clears throat> Sanki amına koyan büyük bir YouTuber'ız. Şurada keyfine iki video çekiyoruz. Sikerim ha, gelme burada da. Ya gülüşü bu, gördün mü gülüşünü? Bu ne pa? Bunlar ne bakıyor ben anlamadım. Bu, bu parça ne? Yapboz gibi bir şey bu herhalde. Bu yapboz, aynen aynen bu yapboz. Ya bak bak. Bak. Ya siktir git ya. Vallahi siktir git ya. Ya sikerim yapacağın işi. Amına koydum bunu. Bir oynatmadın. Amına tipini siktiğim kardeş. Bir oynatmadın ya. La hadi bak bir sektirim ha. Şimdi bilerek gelmek buraya oyunun bir bok anlamı gelmez. Bunu bilmeyerek oynayacak. Ben bu oyunu ilk defa oynadığımdan yani bilmeyerek oynadığımdan ben bu oyunun ne bok olduğunu bilmiyorum. O yapboz ne bok olacaksa götün suçu yapıyor. Ne için yapboz bak. Ver şöyle bir alet tüfek müfek şu karının. Aç şu kapıyı, aç kapıyı. Aç. Orası bu çocuğu amına her yere tuzak kurmuş. Amına koydum evladı. Tuzak kurmadığı yer yok. Bunlar ne? Bu ne? Ha bu da buraya gidiyor değil mi? Çık lan çık. Ananı sikeyim. Ya oyun falan oynamıyorum ben. Oyun falan oynamıyorum ben kardeş. Şimdi bazıları diyebilir buna ya bunun bir orospusunu bilen tövbe şimdi ben orospunu bilen var ya bunun da. Bazıları diyebilir bir on kere on kere bitirdim, yirmi kere bitirdim, ben yüz kere bitirdim o vardır. Ama ben şimdi bu oyunu ilk defa oynadığımdan yani bu oyunun ne bok olduğunu bilmiyorum ben. Ama bu sefer, bu sefer bitti bu sefer. Bu sefer bu Gamer A B'sinin ne bok olduğunu öğrendi. Bu ne oğlum? Ya bu arada ben bundan ne olduğunu bu bok olduğunu bilmiyorum. Şimdi araştırsam gelsem videonun anlamı kalmaz. Şuraya şuraya gibi şuraya gibi bakalım. Kapa kapıyı da. Ben burada olduğum sikeyim. Kim şu, şu adamı korkutuyor gibi. Tuza girme. Tuza girmem tuza. Vallahi altıma sıçıyorum. Bak altıma sıçıyorum bak. Bak bu oyun size bayağı şey gibi de benim altıma sıçıyorum bu.
Çocuğu geliyor geliyor. Ananı siktim siktim ya evladım. Aa konuş. Ananı sikerim senin. Gelme. Gelme ananı sikerim. Kahpenin doğurduğuna bak yavşan evladı. Ben nasıl tuzağa çekiyor görüyor musun? Oğlum bu Granny çok akıllı bak, açık açık söyleyeyim. Ne diyor? Altıma sıçıyor. Harbi şaka maka altıma sıçıyor. Oğlum ben aslında korku oyunları oynarım durdum da işte. Bak. Bak lan. <laughs> Daşa geçeceğim lan bundan. Kapının dibindeymiş bir de. Vay orospu. Görüyor musun? Kapının tam dibindeymiş. Attım hemen geldi. Bir, bir dakika bir saniye geç kalsın. Geliyor lan. Sikerim bu beni görürse böyle vallahi hiç kusura bakmasın kardeş. Oyunun vallahi bakın çıkarıyoruz ben oyunda. Ya görmüyor değil mi beni? Siktir git kardeşim. Ne git bekliyorsun? Ananı sikeyim. Vay kapıya bak sen. Götüne sok oturuyor sen. Emi. Sikerim bu zil ne amına koydum zili. Kapı çocuğu zil amına koydum evladı. Kaç kaç altı kaç. Bu ne? Bu yapboz şey lan. Gel piçin evladı gel. Oğlum. Ya bu oyunu bence yumruk falan yapmam lazım. Şöyle boğuşma yumruk yapmam lazım gel. Gel. Ulan sen de aşağı sen ben de aşağı gel. Gel. Kaçamıyor amına koydum. Kaç lan kaç. Benim evladı kaç. Arkadaşlar ben burada bir şey buldum. Bu ne? Bunu almam lazım. Al, al lan al. Kaç amına kodumun evladı kaç. Ananı sikeyim.
Aha. Yarrağımmalısın sen. Tuzağını yaptım ben. Bu bir tuzak. Öldürdü lan beni. <laughs> Oğlum altına sıçacağız. Bir de akşam akşam video çekiyoruz amına koyayım. Kapkaranlıkta Allah çarpsın. Beş daha. Ne anlama geliyor? Durun bakalım bir dakika, lambayı yakayım ben. Olmaz. Altıma sıçtım. Oğlum normal, herkesin normal oyunmuş geliyor da. <laughs> Lan. Bu şimdi benim burada tuzağa yakın duyuyor mu bana bu kapıcı? Duymuyor herhalde değil mi? Duymuyor duymuyor aynı. Ya sikerim senin oyunu. Gelme ya, gelme amına kodum ya evladı. Gelme bir amına kodum evladı ya. Şu karının surata bak amına tipini siktiğimin karısının ya. Ya ablacım vur amına kodum vur ya. Vallahi sikeceğim oyunu oyunu ya. Oyun falan oynasım yok ya. Amına kodum oyunu ya. Ne bu biçim ya. İlla tecavüz et diyorum bana. İlla ablacığım tecavüz et. Ne diyor, ne, ne diyor oğlum bana bu? Doğru lan, beşten sonra bir animasyon değil mi? Vay kahpeye bak. Araba sürmesini biliyor oğlum bu. Ab el sallıyor bir de. Abla ehliyetin var mı bari? Oğlum bu hayatta kadınlara ehliyet vermeyeceksin. Ya sana girerler ya arabaya girerler. İkisinden birine girerler. Ulan seni kahpe. Orospu seni. Oğlum. Öldük lan. Sana ben bir kere daha gelmez miyim? Bu arada saat kaç? Oo, geç olmuş. <coughs> Bu arada sana gelmez miyim tekrardan ben? Ya. Hemen lan, hemen sana ayır lan, ayır lan. Bu oyunu bu sefer bitireceğiz. beşte falan yok. Ben üçte dörtte ölürsem ben bırakırım. Zaten beş yani. Burada bir şey yok. Bu ne? Ananı sikeyim, bu ne? Ananı sikeyim. Siktir git kahpenin evladı. Altıma sıçtım yemin ediyorum. Vallahi altıma sıçtım bak. İçim ürperdi amına koydum çocuğu. Heh. Bak senden bir ittifak yapabiliriz. Bak senden gel. Senden bir ittifakım gel. Gel. Gelmiyor bu.
Yemin ediyorum altına sıçtım ya bak orada. Ben görmedim. Hiç sen şeyde gelmedi. Ha bu yapbozu birleştireceğiz. Oğlum niye sakarız da? Geliyor mu lan yoksa? Bak gel anlaşalım. Ben senin kocan olayım. Sen benim karım ol. Güzel bir mutluluk yaşayalım. Tamam bak senin fazla etmeyeceksin. Güzel mutluluk yaşayalım gel. Şuraları süsleriz, arabamızı yaparız, gezeriz, tozarız tamam mı? O da indiren bak. Bak o hakaret oluyor bak. Bak kadına şiddete uyur hayır diyorum ben bak. Yaşlı bayan azma tamam bu kadar azıyorum biliyoruz da. Azma bu kadar köpek. Orospu çocuğu seni tövbe tövbe. Gelme lan gelme. Bir kapının evladı gelme. Dur şurada şurada. Ablacığım dur. Ablacığım bak. Şurada yemek yeriz. iki üç tane çocuk yaparız. dört beş tane. Gel. Bak. Gel şöyle güzelce yapalım. Tamam mı? Bak vallahi yaşlıyım başlamış. Ben gencim bak bir çıtır çıtır bir gencim. Gel. Tamam evlilik teklif edeceksin amına koydum. Kızma bu kadar. Tamam evlilik teklif edeceksin. Kapının da orada <laughs> evlilik teklif edeceksin. Tamam. Siktir git. Bu hale sen. Tu tuzağı ben kurabiliyor muyum acaba lan? Dur ben kuramıyorum şimdi. Bu arada arkadaşlar ben burayı merak ettim. Geliyorum arkadan. Geliyor amına koydum şöyle. Gelmez mi hiç? İşi bu amına koyayım. Şöyle tuzuna kapanırsak yere gireriz. Burada bir amına koydum zili var tamam mı? Götüne batıyor gibi dık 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 çalıyor. Abla vallahi bak videonun için sıçtım bak. Bir oyun oynatmadık. Acaba kolay mı seç? Çocukla oynayayım. Çocuk olma onlara. Şimdi erkek koruma gelir man ya. Çocuk oyna onda ya. Çocuk bir oynamaz hatta ya. Bebek oyna onu. Ya normalleri yedirmem de. Ya oğlum ne biçim orospu olmuş lan bu. Ne biçim kaşar olmuş. Ne lan? Aha Eliz orada. Dur. Siktir git lan bir Eliz var. Bak ona bakacağız. Eliz var ne o? O yap bunu. Oğlum ne biçim dönüyor la. Maşallah. Aşık olmaya başladım ben sana. Gel. Kimse çıkar duymaz bak. Böyle tek başıma yaşayabilirsen sen ikimiz. Ya valla borçlu bir şey anlamıyor kardeş. Ona teklif ediyor, bunu teklif ediyor. Yok yok yok. Bu ne? Bu arada onu gördüm orada. Alacağız. Şöyle.
Bu arada bu sen bunu direm yaptı bak. Bu gözü direm yaptı. Ya sikerim bak, millet izleyecek diyecek ki oğlum diyecek. Yanlış ama sen karadan kaçmaktan oyun oynamadın diyecek amına koyayım. Bir tane parça alıp da motor dökmedik ki şöyle. Kardeş benim suçum yok benim. Baksana da bir. Orospu çocuğu oluyor bak hele nereden çıkacak şimdi? Kap benim doğurdu. Bak bak görüyor musun? Ya o da akıllı ki kardeş, benden akıllı yani. Bu karıyı vereceksin tamam mı? Şöyle liseye miseye bu garanti herkes tekler. Kappecik de buradan geliyor, buradan geliyor. Dur şuraya bir pussak şuraya pussak. Amına koydum ya şu. Oğlum bana bu klemini ederler. Sikerim. Taşak geçerik olmadı bana göre. Bu ne diyor bize? La iki. Valla kardeş ben bir kere daha ölürsem saatten geç oldu biraz daha. Ben bir kere iki kere daha ölürsem bırakırım. Açık açık söyle. Çünkü sizden gerek yok amına koydum. Bir kere asıl önemli bir, iki, üç. üçte öldüğün zaman dört satayım, beşte umut kaybedeceksin. Siksen beceremezsin. Oğlum benim diğer namım adım Gamer ulan. Gel. Benim doğurdun. Oğlum ben boynu falan oynamam. Kardan. Ananı sikeyim ne oluyor? Abla vallahi ben bir şey yok, suçum yok. Bak yemin ediyorum. Bak, kaçtık. Oğlum bu yaşlı da ne güzel işiymiş la ihtiyardı da. Bunu alsayım sikseyim bir bok yaramaz ki. Bu ölür amına koyayım iki dakika sonra. Ama valla maşallah. Ben ninemden falan hızlı. Buraya girebiliyor muyum? Giremiyorum. Giremiyoruz amına koyayım. Boş ver. Bu ne? Burada kol vardı. Bunu unutmayalım. Amına koydum. Daha Granny iki üç oynayacağız amına koyayım. Biz bunu geçemiyorsak Granny iki üçte o. seksen geçemeyiz biz. Granny bir geçemiyoruz. Oğlum buraya tuzak kurmuş şeref. Şuna baksana giremiyoruz ne varsa şey. Bu ne? Bu çelik zırh var. Bak benim doğduğuna bak. Aa Kur'an-ı Kerim buldum ya Toto yarabbim. Ne bakıyor bu? Ben gayet niye bakıyor? Yaradığını biliyorum. At. Kaç kaç. Oğlum bak bak öğrenin öğrenin. Gamer abiniz öğrenin bak. Oduran siksenin kaçamaz kimse. Tamam mı bak öğrenin izleyin öğrenin. Orospu'nun doğurduğu neden gelecek? Buradan geliyor. Ananı sikeyim takıldım. Arkadaşlar bu orospu çocuğu takmış bana amına kafayı. Beni peşimi bırakmıyor ki ne olacak kapı diyor. Takmış bana. Bırakmıyor ya ya. Tamam bırakmıyor. Bana takmış kafayı kapacık. Takmış amına kodum orospu çocuğu. Tak tak kafayı gel. Gel gel. Sik amına kodum dönüyorum gel. Ah, gel. Nerede? Ah. Siktir git. Arkadaş takı yapmış. Ben bu video falan olmadı bu video.
Kapıcı yüzde altmış kafaya. Ben buna kurtulmam lazım. Nasıl kurtulacağız?
Do you want to play hide and seek?
Ananı sikerim seni. Ya siktir git. Bir oyun oynayayım ya. Bir oyun oynayayım amına koyayım ya. Ya bir oyun oynayayım kardeş. Bir oyun oynayayım ya. Amına koydum orası. Bir oyun oynayayım ya. Bu çocuğu ya. Bir oyun oynatmadı ya. Gir ya yatağın altına gir bari buraya kurtulur. Kurtulamazsak kurtulamayız ya. Hem ben bu arada o kitabı nereye atmıştım ya kitabı ya. Vallahi şaka maka ben o kitabı nereye atmıştım ya. Bir yere atmıştım o kitabı ben. Nereye atmıştım? Şöyle lavabo bir yere atmıştım ben o kitabı. Lavabo tuvalette bir yere atmıştım o kitabı. Aha burada. Şimdi ben orası bulmam lazım. Alt katta herhalde. Ananı sikeyim, bir şey oldu oğlum. Ne oldu oğlum orada? Bir şey oldu. Ödüm okuma geldi. Ya şu an doğurdu. Nereye siktim şimdi bak gel. Gene yukarı. Siktimin kahpe çocuğu. Oyun yapmadan buna evladı. Şimdi bu cif ne yarıyor acaba? O benim bulamaz sıkıntı değil de. Bu cif ne yarıyor? Orospu yüzün ne diyor? Aşkım diyor herhalde. Görmedi herhalde beni. Oğlum bu buraya diye oraya diye. Nereye amına koydu çocuğu? Şöyle de biz de bile. Yarram düşemeyin lan ben buraya bir kere düştüm ya. Ananı sikeyim.
Kahpe çocuğu. Ananı sikeyim senin kahpe çocuğu. Ananı sikeyim. Ben üç ölürsem bırakırım. Üç ölürsem bırakırım. Aman koydum çocuğu ölüyorum ben. Akış. Ya hatta oynamam bir daha da oynamam. Ya bunları şey dersem ölsem oynamam. Ben kardeş ne bu amına koydum ya. Sikerim ha. Bir oynatmadı ya karı ya. Arkadaş. Karizmamız çiziyor. Karizmamız çiziyor ya. Bu kadar değil ya. Şimdi diyecek ki Gamer abi bak bak bir Granny oynayayım öyle siktikten sonra adımız çıktıktan sonra ne sikmeyeceğiz. Senin sikeyim ben kahpe çocuğu. Tuzak kurmuş buraya. Gel mutlu olalım. Atarın lan kendime bak. Aşı. Bırakın amına koydum. Bırak. Ananı sikeyim senin aşı yiyor. Çık buradan git yürü. Ananı sikeyim. Sikerim ha. Oyun falan oynamam ben. Kapa. Arkadaşlar. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oyunu bitirmiş bulunmaktayız. Hadi Allah'a emanet olun. Herkes görüşürüz. Oğlum mala oyun oynuyor. Şuna baksana. Kapıcı tam kapının arasına geçmiş. Sen bu kapıyı açıklamadın nasıl geçmişsin? Işınlanıyor mu lan? Bari kendimizi iyi kötü bilerek öldürem de hadi. Hadi bakalım sizi kırmayan kendimizi bilerek öldürem iyi kötü de. Neredesin ne orası bu? Görüyor musun? Bak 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 giriyor bak bak. Git kendimi kolay kolay öldürdüm. Bu nasıl açılıyor? Amına açılmıyor öyle. Bu ne? Ben bunu nasıl sikmiştim bunu? Bu ne? Anahtar. Bilerek kendimi öldürdüm. Ya önünde öbürsünü öldüreceğim. Animasyonu izleyeceğim ondan kapatıyorsun ya. Ben bu oyunu oynayamadım ya. Kes. Belki ilerleyen zamanlarda hazırlığı yaparız öyle geliriz. Ama bunu izlemen de bir anlamı kalmaz zaman oyunda. İzledikten sonra ben bunun anlamı kalmaz. Yani bilerek bile normal yapsak da. Oğlum benim adım Gamer. Zorluklar geçen adam derler bana. At şunu at. Neredesin lan orospu? Sana evlenelim diyorum ya diyorsun. Gel kaçalım diyorum ya diyorsun. Gel bak evlenem evlenem bak gel azgın köpek azgın köpek gel. Sikeyim. Senin var kahpe çocuğu. Bu arada bu anahtar ne bakıyor ben onu merak ediyorum. Alamıyoruz amına koyayım. Gel. Gel. İşte. Ben senin ateşini söndürmesin bilirim gel. Gel. Ateşini söndürmesin bilirim gel. Gel yavrum. <laughs> Bak evlenirim. İki çocuktan fazlası yok bak. İki çocuk, iki çocuk. Tamam bir çocuk bak. Bir çocuk, bir çocuk olur. Gel. Oğlum bak bu gel burada bu geri yürümüyor gel burada. Hadi gel. Geliyor mu gelmiyor mu? Bak ben, ben şans veririm ne diyeyim ben amına koydum. Şans veririm gel. Evlenelim diyorum ya diyor. Gel yuva kuralım diyorum ya diyor. Gel. Amına koydum ya. Suratında memleket yok yaşlı pislik köpek. Öldür lan nasıl öldürüyorsun? Arabalı gördük. O ben çukurdan attığını gördük. Başkını gördüm. Başka bir şey görmedim ben. Açık açık söyleyeyim. Başka bir şey görmedim. Bu ne? Oğlum böyle bir yerim mi amına koyayım?
Böyle bir yer mi? Vay kapıya bak. Vay bu. Tam kaşar olmuş oğlum böyle. Tam kaşar olmuş. Tipini siktimin ya evladı. Arkadaşlar videomuz sona ermiştir. Yapacak bir şey yok. Bu da olmadı. Üçüncüden çekmeyeceğim. Başka video yapmaya çalışacağım yani. Hasta falan olmazsam. Siktir git lan sana ayı oradan bakıyorum bok yiyecek gibi. Çıksa niye karşıma yok ya. Her neyse. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala like, abone olmayı unutmayın. Oğlum on iki abonemiz amına koyayım. Bari bir iki abone olun da. İyi kötü bari abonemiz olsun amına koyayım. Hadi bakalım görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Mutluluğunu kaybetmeyin. Bye.